Sevgili izleyenler, şu an Karahisarlı bölgesinde Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba, merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Maşallah geniş alanda zeytin bahçeniz var. Dedenizden mi kaldı?
Evet, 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 evet.
Tahmini kaç ağaç var Ahmet Bey?
Bizde çok ağaç ya. 500 geçkin.
500'ü geçkin maşallah.
Ağaç
Hepsi
Bu yörenin, bu yörenin.
Bu yörenin ağaçları, isimlerini bildiklerin var mı? Bu nedir mesela?
Mesela bu sarıoğlak.
Bu sarıulak.
Yeni sarıoğlak. Bu da sarıoğlak. Şu da topak aşı.
Bu da büyük topakulak.
He.
Diğer adı topak aşıdır.
Topak aşı. Buranın yerli şeyi, aşısı.
Tahmini olarak zeytin bahçenizde kaç çeşit zeytin var biliyor musunuz?
Valla ondan fazla.
Ondan fazla.
Evet.
Bildiklerini sayar mısın?
Mesela kara topalak var, sarıoğlak var, kırmızı zeytin var buraya has. Hatay aşısı var, bir de Hatay zeytini derik. Buraya has yani.
Evet.
Hatay zeytini dediğimiz bir de Edremit var. Daha buna burada derler ki affedersin eşek zeytini derler. Daha büyük, iri.
Evet.
Ondan sonra Ayvalık denen şeyler de var da bizim burada yok. Kendi aşımız şey sarıoğlak genelde sarıoğlanın kara topalak topak aşı. Genelde yani.
Evet.
Gerisi de yağ zeytini var. Kırmızı zeytin derik buraya has.
Çok güzel.
Güzel sofralar da geliyor, yağlar da geliyor. Hiç dörtten aşağı düşmedi bu dediğim ırklar.
Yani 4 kilogramdan 1 kilogram yağ verebiliyor diyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet. Sofralar hiç daha ben 60 yaşına geliyorum. Benim zeytinden hiç daha şikayet gelmedi. Hiç. Hiçbir müşteriden şikayet gelmedi. Bu zamana kadar.
Çünkü bu yörenin ağaçları yağ oranı yüksek, asit oranı düşük, harika çeşitler. Şimdi bir de sizin bahçede demin konuşmamızda ifade etmiştiniz. Şimdi bir daha söylerseniz. Bir de isimsiz ağaçlar varmış sizde.
Evet var, evet var. Yabani derik biz burada. Bazı yerde de kıraç diye geçiyor herhalde.
Evet.
Evet.
İsmi olmayan zeytin ağaçlarınız da var.
İsmi olmayan, evet. Evet, evet, evet. Hatta bir karşı köyde bir zeytinimiz var. Aşısı yok. Nereden geldi de bilinmiyor. Kendinden bitme. 2 asırlık var.
İki asırlık var.
Sarı olanlar eş değerde. Tadı da yağı da.
Evet.
Güzel yani. Ama ismi belirsiz.
Şimdi bunları Allah nasip ederse sizinle işbirliği içerisinde bunları hep üretime alacağız.
İnşallah, inşallah. Evet, evet, inşallah.
Çukurova'mıza, Karahisarlı bölgemize zeytin fidanı sual eden çiftçilerimize sizin bu yöredeki yöresel çeşitleri biz tavsiye edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Ahmet Bey, bir de sizi şeyi sormak istiyorum. Şimdi malumunuz 20 yıla yakın bir zamandır bir gemlik furyası başladı ülke genelinde.
Evet, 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 evet.
Malumunuz Türkiye'nin 93 tane tescilli ismi belirlenmiş, tescil edilmiş Irk var.
ırk var. Evet.
Bunun büyük bir çoğunluğu da yağlık.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin 92 çeşidini sen yok say, varsa yoksa gemlik zeytinini Tekirdağ'dan Muğla'ya, Muğla'dan Mardin'e, Sinop'tan Artvin'e ve Kıbrıs'a kadar her yere gemlik zeytini dikilmesine ne diyorsunuz?
Karşıyım, karşıyım. Buraya diktiler. 12'de bir verdi. Ne sofralığa geliyor ne yağlığa geliyor.
Evet.
Hadi bak. Onu boşuna.
Evet.
Adam zeytininde yağ yok, fabrikaya buluyor.
Evet.
3-4 yere fabrika kuruldu çok şükür. Daha önce Tarsus'a götürüyorduk. Adam burada çektirdi. Karşıda da var, gösterebilirim orayı, mahsereyi.
Evet.
Burada çektirdi adam, yağ yok zeytini, gelecek sene başka yere götürdü. Adam zeytinim yağsız demiyor.
Evet.
Benim burada yerli ağaçtan 3'te 1 veriyor. Adam 12'de 1 veriyor. Ne yağlığa geliyor ne sofralığa.
Şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Gemlik zeytinimizin tescili sofralık. Marmara bölgemizin, Bursa yöremizin bir çeşidi. Kendi bölgesinde efsane, çok harika bir sofralık çeşit.
Evet.
Ama diğer bölgelerde sofralık da olmuyor.
Evet. Buraya gelmiyor.
Çünkü sıcak ve kuraklık nedeniyle kabuk kalınlaşıyor, çekirdek irileşiyor, sofralığa gelmiyor.
Evet.
Yağsı da yöresel çeşitlere göre çok kıymetli değil. O zaman bu çiftçiye bunu niye diktirdiler?
Evet.
Yani birinin çıkıp bunu çiftçiye mantıklı bir izahını yapması lazım.
Evet.
Bana göre izahı yok da. Yani en azından bir izahını yapmaları lazım.
Evet.
Şimdi malumunuz Ahmet Bey, dünyada zeytinyağı pazarı gittikçe büyüyor.
Evet. Büyüyor.
Japonya'ya kadar, Çin'e kadar tüm dünya zeytinyağı tüketiyor. Zeytinyağı tüketirken de yağ sızma yapılabilen yağlık zeytinyağını talep ediyorlar. Şimdi sen 92 tane çeşidi yoksa, varsa yoksa Gemliği tüm Türkiye'ye diktir. Sonra da de ki dünya pazarında biz zeytinyağında şu sıraya geleceğiz, bu sıraya geleceğiz. Valla kusura bakmasınlar ama hiçbir yere gelemeyiz.
<laughs> Evet, doğru.
Çünkü sofralık bir çeşitle dünya pazarında biz mücadele edemeyiz, sınıfta kalırız.
Evet, evet.
Bu gerçeğin görülmesi lazım.
Evet.
Biz Torunoğlu Fidancılık olarak her yörenin kendi çeşitlerini o yöreye dikilmesi gerektiğini savunuyoruz. Bunu iddia ediyoruz. Çünkü o yörenin iklimine, toprağına, çevresel koşullarına adapte olmuş, uyum sağlanmış çeşitler varken Türkiye'nin Bursa yöresinin çeşidini al, Karyağan yörenin çeşidini Çukurova'nın, Güneydoğu Anadolu'nun sıcağına, kurağına diktir. Bu resmen yanlışın altına devasa bir imza çakmak demektir.
Evet, Maalesef, maalesef.
Başka bir şey değil yani.
Benim bir bahçem var.
4-5 parça. Birinde hiç cürüşmez. Kuraklığa etkilenmez yani.
Evet.
Oranın toprağından, bak havasından. Bir bahçem var. Ora 4'te 1 veriyorsa bura 6'da 1 veriyor. Yani yöre çok değişiyor. Hava, toprak.
Yani bir köyün içinde bile bir mevkiden diğer mevkiye zeytin değişebilirken sen tut Bursa'nın zeytinini getir tüm Türkiye'ye diktir.
Evet, maalesef, maalesef. Evet. Evet, maalesef.
Bunun izahı yok yani. Ama bu zihniyeti biz Torunoğlu Fidancılık ve sizler gibi gerçeği gören değerli çiftçilerimizle bu lobiye diz çöktürüp bu gemlikleştirme projesini durduracağız. Buna kararlıyız yani.
Evet. Bir örnek daha vereyim. Vaktiyle bir Hicaz narı geldi buraya. Hicaz narı diye diktiler. Hiç kalmadı. Hepsi kurudu gitti.
Kendi yöremizin narı vardı.
Kendi yöremizde taşın içinde de suyu rüyasında görse hayra yormaz. Adam akıllı nar oluyor. Buranın kendi şeyi ırkı. Ama bak Hicaz narı getirdi tutmadı.
İyi tamam da
Aynı zeytin de böyle işte.
devletimiz buna izin vermemesi lazım. Tarım Bakanlığımızın bu kadar uzmanı var, bilir kişisi var, değil mi?
Evet.
Ziraat mühendisi var.
Evet. Çevreköy'de bir arkadaş zeytin bahçesi kurmuş köyün kenarına. Bir duydum adamın 12'de bir veriyormuş. Ya o ne sofralığa geliyor ne yağlığa geliyor.
Evet.
Yani boşuna emek.
Evet.
Benim dörtte birden aşağı hiç düşmedi ırklar. Kendi ırkı.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok güzel.
Ya Yabani var burada. Bak bu sene demin gösterdim o ağacı. En evvela onu yedik.
Evet.
Ağustos'ta kararmaya başladı.
Evet. Sevgili izleyenler, sağ olsun bu yıl zeytinimizi Ahmet Bey getirdi. Hala sabahları kahvaltımızda Ahmet Bey'in getirdiği sarıulakları tüketiriz. Gerçekten efsane bir yöremizin çeşidi. Eğer Çukurova'da çiftçiler zeytin dikecekse neyi dikmeleri lazım? Bir, sarıulak. İki, büyük topakulak.
Evet.
Üç, üretmeye çalışıyoruz. Ağaçlarını bulamıyoruz ama Çukurova'nın kendine has yağlı küçük topakulağı var.
Evet.
Onu çoğaltmaya uğraşıyoruz ve bu yörede daha önceki videolarımızda da değinmiştik. 400-500 yıllık isimsiz, tanımsız dünya kadar zeytin çeşidi var.
Evet.
Bunlar ne olduğunu bilmiyoruz ama bunları da Allah nasip ederse bu yıl üretim alacağız Ahmet Bey.
İsmini de biz koyacak diye Allah izin verirse.
Vallahi ismini işte enstitülerimizden destek isteyeceğiz.
Evet.
Alata'dan, Bornova Zeytincilik Araştırma Enstitümüzden. Gerçi oralara kadar da bu konuyu aktardık. İnşallah bu zeytin çeşitlerimizi de tanımlayıp, isim koyup Türkiye zeytinciliğine, Çukurova zeytinciliğine kazandıracağız inşallah.
Evet, evet.
Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz mülakat için çok sağ olun. Bol kazanç dilerim Ahmet Bey.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol. Yine bekleriz Allah izin verirse.
Sağ olun.
Sağ ol.